Hepinize merhaba dostlarım, ben Hüseyn ve bugün sizlerle birlikte Genshin Impact'te devam ediyoruz. Bu bölüm içerisinde bir adet beş yıldızlı arkamda duran karakterlerden birini düşürdük ve Rosaria'yı takımımıza ilave edip kendisini en güçlü karakterimiz haline getirdik. Ayrıca otuz altıncı seviye macera rütbesine ulaştım ve hikayede adaptoların ne işe yaradıklarını, kimler oldukları gibi bir sıra bilgiler edindik. Bunun yanı sıra Abyss ve tiyatroyu da açmaya başardık ve bir sürü boss'la katlettim. Yani o kadar çok katlettim ki sayısını inanın ben bile bilmiyorum. O halde hadi videoya geçelim. Başlar başlamaz arkadaşlar klasik rutinim olan biraz X P farmlıyorum. X P farmlamak bu oyundaki zaten en önemli yapacağınız şeylerden bir tanesi. Çünkü oyundaki çoğu oyun sonu görevi maalesef ileri seviyelerde açılıyor. Ve oyunun çok büyük bir kısmını zaten araştırma yaparak oynamanız gerekiyor. Çünkü hani Genshin'in zaten yapılma amacı bu. Yani açık dünya macera oyunlarının en büyük avantajı çok geniş dünyaya sahip oldukları için her şeyi araştırabiliyorsunuz ve karakter gelişimi de zaten bu araştırmayı e, şey yapıyor size, hani hedefletiyor. Sürekli araştırmayı ödüllendiren bir e, eğitim sistemi yani bu, o şekilde düşünebilirsiniz. Bu bana soracak olursanız çoğu oyun için çok gerekli bir şey. Çünkü mesela hani burada da gördüğünüz gibi yaptığımız puzzle'lar dolayısıyla kazandığımız ödüller o kadar yüksek ki hani bu e, puzzle'ları yapmayı oyun bizi teşvik ediyor. Çünkü karşılığında çok fazla e, kazanabileceğimiz şey var. Mesela burada gördüğünüz düşmanlarla savaşıyoruz. Evet, çok basit bir görev. Sadece düşmanlarla savaşıyorsunuz falan. Hiçbir artısı yok. Ama hiçbir eksisi olmadığı gibi size ekstra materyalle kazandırıyor. Bunun dışında gidip Geo Hypothesis'le, yani şu Geo Cube ile savaştım. Tabii ilk turda bitiremedim. Şu bir tane pillar kaldı. Ve o bir pillar'ı kıramayı başaramadığım için e, ikinci tura geçti. Ama hani zaten yüzde otuz, yüzde on, pardon yüzde on civarı evet canlı falan kaldığı için ikinci seferi çok kolay bir şekilde geçebiliyorsunuz. İki tane vurunca zaten canı eriyor hemen. Bunu niye alıyoruz? Bunu Noelle için alıyoruz. Çünkü zaten karakterlerimizi sürekli geliştirmemiz lazım. Ama serinin ilerisinde göreceksiniz Noelle'i e, bırakacağız. Çünkü Noelle bizim için taşıyıcı bir karakter aslında. Eşya taşıyan bir karakter. Erken oyun harici çok da kullanmayacağımız bir karakter. Bunun hemen sonrasında Storm Terror, pardon, e, Stormbearer Mountain'a, yani şu buzluk alana gidiyorum. Bu buzluk alana gitmekteki en büyük sebebimiz abi, burada hala toplamadığımız inanılmaz fazla materyal var ve inanılmaz fazla puzzle duruyor. Bu puzzle'ların hepsini yapmamız gerekiyor bizim daha fazla gelişebilmemiz için. Ve bu puzzle'ları yaptıktan sonra bir tane onlu attım ama hiçbir şey değil, sadece Freminet çıktığı için Freminet'i aldım ve Noelle olarak, Noelle karşılığı olarak kullanmaya başladım. Yani Noelle attım takımdan, onun yerine Freminet'i ekledim takımıma. Freminet'i ekledikten sonra hani çok büyük bir artı olmadı bana soracak olursanız. Hatta çok büyük ekstra sayabiliriz. Çünkü bir hiçbir kalkan özelliği yok. Sadece hasar odaklı bir karakter Freminet. Yani sürekli hasar odaklı bir karakterle oynamak evet iyi ama çok ideal olan bir senaryo değil. Çünkü e, hayatta kalabilirliğimiz çok az. Bundan sonra ben hemen Mondstadt'a geri döndüm ama şu lanet kart oyunu görevine başlamışım yanlışlıkla. Ama tabii ki de bitirmişiz. Ondan sonra haftalık bossları kesmeye başladım. Özellikle Dvalin bizim için kesmesi en önemli bosslardan bir tanesi. Çünkü Şu e, oyun içerisinde kullandığımız çoğu karakter zaten Mondstadt'tan geliyor. Yani ve Mondstadt'ta iki adet boss var. Birisi Kurt, birisi Dvalin. Ki maalesef ilk turda öldüremedim. yüzde bir canla geri döndü. <laughs> Ve hani ben de sinir oldum. İki tane vurdum direkt patisine ve patisi kırıldığı için öldü. Ee, bunun dışında kurtu kesmek bizim için çok sinir bozucu. Ve ilk beş yıldızımı da çıkardım bu arada burada. Yani çok şanslıyım galiba. Hiç böyle bir şey denk gelmemiştim <laughs> daha önce. Ee, erken safhada yani. Kurt biraz sinir bozucu bizim için. Çünkü abi hem buz, tamam mı? Ve bizim ana hasarımız da buzdan ve anemodan geliyor. O yüzden biraz sinir bozucu. Onun dışında diğer onu da Chongyun çağır- çıkardım. Ama hani Chongyun çok da önemli bir karakter değil. O yüzden hiç göstermedim bile size. Ve diğer bir onluya geçmeye başladım. E, son bir taneyi çıkarmaya o kadar üşendim ki hani e, tek tek attım. Ve Rosaria'yı takımımıza ekledik. Rosaria inanılmaz önemli bizim için. Çünkü hem çok basit geliştirmesi hem de çok değerli. Özellikle erken safhalar için. Çünkü Rosaria takımımıza crit hasarı bonusu kazandırıyor. Hareket hızı bonusu kazandırıyor. Ve hani sürekli bir şekilde hasar sağlıyor bize. Evet, aşırı yüksek değil, ona katılıyorum ama çok e, nasıl diyeyim, büyük bir artısı var sonuçta. Bundan sonra Liyue'de takılırken Liyue'nin lokal insanlarıyla yaptığımız yemek görevlerini falan yapmaya başladım. Bu görevler çok basit yani, o yüzden hiç göstermeye çok gerek bile yok açıkçası. Ve görevi bitirdiğiniz zaman iyi miktarda primogem alıyorsunuz genelde. Yani otuz, yirmi, on bu tarz primojemlerin hepsine ihtiyacımız var. Çünkü hani sürekli onlu atıyoruz biz. Ee, onu atmaya çalışıyoruz ve her göreve ihtiyacımız var yani. Daha sonra Liyue'nin hikaye görevine geçtim. Ama hikaye görevinde şöyle bir şey oluyor. Bildiğiniz gibi Rex Lapis e, hemen ortaya gelip bir tören yapması gerekiyor bütün halka. Ama e, tören başlamadan bir sıkıntı ortaya çıkıyor ve Rex Lapis geldiği gibi zortluyor direkt. İşini yapamadan, hani e, gösterisini yapamadan bir havada bir sıkıntı çıkıyor ve Rex Lapis yok oluyor. Burada tabii Ningguang'la tanışıyoruz ama zaten Ningguang'ı biz daha önceden biliyorduk. O yüzden çok anlatmaya gerek yok. Ve Rex Lapis evet yemek masasının üstüne zınk diye çöktü. Ve burada hikayenin bir diğer kısmına geldik. Neden Rex Lapis çöktü diye. Tabii her şeyden sorumlu kendimişiz gibi takıldığımız için buradan kaçmamızı istiyorlar görev olarak. Tabii yani normal yürüyerek de gidebiliriz. Çünkü biz hiçbir şey yapmadık yani ama yabancı olduğumuzu bildikleri için hani bir sıkıntı olur diye biz direkt kaçtık. Tabii e, kaçarken o taşa bastığım için hiç ses çıkarmadığı halde hayvan gibi ses çıkarmışız gibi davrandık ve dedi ki Allah'a yakalandık. Tabii biz kaçınca adamlar yüzde yüz katilin biz olduğunu anladığı için, çünkü bu yapacağınız en büyük ahmaklık yani, e, bir ülkenin sembolünü yok ederken, e, yani birisi yok etmişken kaçmanız, bölge bütün şüpheleri üstünüze alırsınız çünkü.
Tabi burada Childe'la karşılaştık. Bizi kurtardı ama çok da şey güvenilir birisi değil. Çünkü kendisi Fatui'den abi. Evet, biraz konuştuktan sonra da kendisini hemen e, ittirip kaçtım buradan. Çünkü çok gereksiz kendisiyle konuşmamız. Hiç sevmiyorum kendisini. Çok kolay bir boss. Yani, e, çok kolay da bir karakter. Ama değmez yani. Yani niye sevmediğimi buradan görüyorsunuzdur bence gerçekten. Hiç sevmiyorum ya cidden. Sürekli suyun içerisine giriyoruz. Sürekli böyle suyun üstüne altına girip çıkıyoruz. Yani özellikle suda savaşmak çok büyük sıkıntı tabii. Yani normal o kadar sıkıntı değil ama. Daha sonra hikaye görevinden biraz ilerliyorum. Burada biliyorsunuz kor lapis almamız gerekiyor. Hani lapisleri almamız gerekiyor bu lokal insanlardan. En sonuncu sıra bu Changsun. Bundan gerçekten lapis de alabiliyorsunuz oyun içerisinde bu arada. O yüzden hani bu hanımefendiyi hep aklınızda tutun. Çünkü işinize bayağı yarar. Bundan hemen sonra şu bildiğiniz e, Shang-Chun'un görevi var. Hani şu e, kılıçlı sword arkadaş var ya. E, kılıç kullanıcısı ve oyundaki en iyi dört yıldızlı desteklerden birisi olan. Onun görevi var. Onun görevi çok sinir bozucu. Gerçekten inanılmaz sinir bozucu bir görev. Çünkü sürekli git gel, git gel yapıyorsunuz. Sürekli git gel yapıyorsunuz falan. İnsanı belli bir süreden sonra deli ediyor gerçekten ama yani yapacak bir şey yok. E, görevini mecburen yapacağız. Ve hani suda savaşmayınca bu boss'un, e, bu yaratığın ne kadar kolay olduğunu e, az önce klipten görmüş olmuş, olmalısınızdır yani. E, çünkü cidden suyla savaşmamız gerekmediği zaman o kadar basitler ki öldürmesi. Onun dışında şu e, şeyleri yapıyordum. Hani bu buradaki paleti yapıyordum. Bunun içerisinden bir tane özel bir görev eşyası alacağız. Buradan değil tabii ki, şu ilerideki yerden alacağız ama e, bu özel görev eşyasının amacı size her topladığınız şey için galiba altmış primojem veriyor ve toplayıp bitirdiğiniz zaman da bir ödül kazandırıyor. Bayağı kullanışlı bir şey yani, o yüzden. E, kullanmanızı tavsiye ederim. Eğer e, bu monumentleri, yani bu tapınakları görürseniz mutlaka ve mutlaka ele geçirin hepsini. Çünkü çok önemli hepsi. Zaten e, proses içerisinde çok fazla ödül de kazanıyorsunuz. Ve şu gizli sandık, yani gizli görev eşyasına geldik. Bu gizli görev eşyası burayı kazdığınız zaman ortaya çıkıyor. Ve isimsiz e, hazine olarak geçiyor adı oyun içerisinde. E, bir sürü var bundan. Toplam üç tane var. Biz biri, ikisini ben bu videoyu çekerken ikisine sahiptim e, galiba. Öyle hatırlıyorum. Daha sonra geldik bu arkadaşımızın yanına. Kendisi maalesef bu zorbalığa uğradı birkaç kere. O yüzden biraz bir sıkıntısı olsa da e, yardım etmek için anlaşıyoruz. Şu puzzle yapması çok kolay bu arada. Şu ilk üçünü yapıyorsunuz. Daha sonra bir tane buraya vuruyorsunuz ve bir tane e, şey kısmına vuruyorsunuz. Az önce vurduklarınızdan bir tanesine vuruyorsunuz. Yani ortadakine ki iki tarafı birden açsın diye. Onu yaptıktan sonra hani bossları ne kadar hızlı yok edebildiğim, pardon, toplam grup karakterleri ne kadar hızlı yok ettiğimize bir bakın. Ortaya bir tane Sucrose ultisi atıp daha sonrasında Charlotte'un ultisine basarsam direkt bir saniye içerisinde on iki tane rakibi aynı anda yok etmiş oluyorum. Ve geriye sadece şu Big Churl oluyor.
Bundan hemen sonra Rosaria'nın gelişim eşyası olan şu çiçeği kesiyoruz. Cryo çiçeğini, buz çiçeğini. Bu boss kestim dediğim kısım bu bu arada. Çünkü inanılmaz fazla kez kestim bu boss'u. Hem ç-, e, şey için lazım bize. Hem Rosaria için lazım, hem de diğer karakterler için lazım, o yüzden. Daha sonra Xingqiu ile ko-, e, buluştuk. Xingqiu kendisi biraz ilginç bir arkadaş. Sen kendisi çok, çok, e, nasıl diyeyim, aristokratik konuşuyor. Anlaması azıcık zor olsa da hani, e, biz sadece, e, yerimize oturan bir karakter olduğumuz için çok anlamamıza gerek yok. Ayrıca hikayeyi de öyle aşırı takip etmiyoruz. Hani genel olarak oynanışa öde-, e, odaklanmış birisiyiz. Ve Rosaria'nın ne kadar güçlü olduğunu kastığımı şuradan anlayabilirsiniz abi. Bir ulti ile bin dört yüz vurdu ki şu an, e, daha çok az kastım. Çok az yani, cidden çok az kastım. Ve daha bununla bile neredeyse bine yakın hasar vuruyor. iki bine yakın hasar vuruyor. Ama, e, şöyle bir şey var. Bu videonun sonunda artık dört bin beş bin rakamları çok basit olacak şey için. E, nasıl derler, Rosaria için. Çünkü, e, kiti falan hem çok uygun hem de eşyalar çok uygun cidden Rosaria'ya. Ve A B C yaptım dediğim kısım da bu. Bu kısmı tabii susuz yapmak biraz zor. Yani su elementi kullanmadan yapmak biraz zor. Ama hani buz elementi de bir o kadar etkili bu ateş kalkanlarına kadar. Su kadar aşırı olmasa da etkili yani. Ki, e, şöyle bir sıkıntı var. Bu kısım içerisinde Sucrose çok, e, şey yapıyor. Çok dayak yiyor. Ve neredeyse hani reset atıp bir daha mı denesem diyorum ama hani ben bu canla bile üçüncü katı çok kolay geçeceğim. Çok kolay değilim, biraz zor ama yani yine de geçtim, öyle diyeyim. Aşırı zor değildi yani. Üçüncü katı geçmek tabii, e, şu bakımdan biraz zor diyorum. Normalde üçüncü katta öyle aşırı sizi zorlayacak bir yaratık yok. Ama üçüncü katta sizi zorlayacak şey ne biliyor musunuz? O lanet, o lanet olası, bak lanet olası üçüncü kata şimdi geçerken göreceksiniz çünkü. Bakın bu lanet olası şeyin en nefret ettiğim kısmı abi şu Big Çöl. beş rakibi anında yok ediyorum ama bu uçan, e, Geo yaratığı, yani taş toprak yaratığı o kadar sinir bozucu ki ve o kadar çok hasar vuruyor ki hani çok zamanında dodge'layın, tamam mı? Yine böyle çok garip garip bir anda rastgele bir şekilde size vurmaya başlıyor ve hani sıkıntı içerisine giriyorsunuz genelde. Tabii bizim şöyle bir, e, avantajımız var. Bizim karakterlerin çok iyi atılması var gerçekten. Yani Sucrose falan da evet atılmaya sahip değil ama hani on kere savaştıktan sonra hani Big Çöl'ün de bütün hareketlerini anlıyorsunuz neredeyse. O yüzden çok aşırı da büyük bir sıkıntı olmuyor kendisi. Ee, yine sinir bozucu yani, çok, e, onu anlatmaya getiriyorum. Zor değil, sinir bozucu. Daha sonra Storm, e, Terror, e, Storm Bearer Mountain'a, işte yine bu buzluk alana geri geldim. Bunun ismini hep karıştırıyorum bu arada.
Ve bu alanın e, gelmemiz sebebi şu. Burada hala yapmadığımız bir sürü görev duruyor. Bir sürü sandık duruyor. Ve bu sandıkları almazsak e, sekizinci seviye ağacı yapamayız. sekizinci seviye ağacı yapamazsak on ikinci seviye ağacı yapamayız. on ikinci seviye ağacı yapmak için o her gün gelen sekiz tane, e, sekiz seviyede her gün gelen şu görevi açmanız gerekiyor biliyorsunuz. Ve o görev sadece ağaç sekiz seviye olduğu zaman, e, açılabilen bir şey. Bunu yaptıktan sonra Dragonspine Spear alıyorum. Çünkü bu görevin sonu gelip bu mızrağa çıkıyor bildiğiniz gibi veya bilmiyorsanız artık bilmiş olun. Ee, hani o kalbi kırarak açtığımız, yani kalbe diş sokarak yaptığımız görev. O hani bu Spear'a geliyor. Ee, ama Spear çok kullanışlı. Gerçekten hiç değmez kullanmaya. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ee, ondan sonra artık Cyrus'ın görevlerini yapmaya başlayacağız. Cyrus'ın görevleri diyorum. Çünkü abi ben bu kadar çok görev verdiğini bilmiyorum şahsen Mondstadt'ta. Yani karakterlerin görev verdiğini biliyordum etrafta dolaşan ama Cyrus bu kadar fazla görev veriyor muymuş? Hiçbir fikrim yoktu. Veriyormuş gerçekten. Ve boss kısmını kestiğim kısımlara tekrar döndük. Çünkü, e, Rosaria şu an evet iyi. Fakat, e, benim istediğim Rosaria hani rahat bir beş on K hasarı gören Rosaria. E, onun için biraz elemental reaksiyonlara tabii ihtiyacımız var. Ama kendi başına ultisi bile dört bine yakın vuruyor. Ve E'sinin çok güzel bir özelliği var abi. Böyle vurduğunuz tutmadı ya hani az önceki gibi. E, duruyor, reset yatıyor sizin cooldown'unuza ve E'yi tekrar veriyor. Bu şekilde bir anda öne arkaya hızlı bir şekilde gidebiliyorsunuz. Evet, hasar uygulamıyor ama gidebiliyorsunuz yani. Ve adaptörlere geldik. Adaptörler, e, bildiğiniz güçlü hayvancıklar yani. E, ve bu hayvanlar daha önce Liyue'nin kurulumunda iştirak etmiş hayvanlar diyebiliyorum. Tabii, e, hikaye bizim için o kadar önemli değil. Çünkü oynanış bizim için esas önemli olan kısım. Hikayeyi anlattığım bir video çekmeyi düşünüyorum ilerisi için. Ama ona girdiğimiz zaman sadece hikayeye gireceğiz. Ve daha sonra hani Varesa ve Xianyun mu alayım diye düşündüm. Varesa yeni karakter ama Xianyun'u çok beğeniyorum ben karakter olarak. O yüzden Xianyun'u almaya karar verdim. Ee, tabii beş yıldızlı göreceğiz ama beş yıldızının ne olduğunu ben size söylemeyeyim. Siz kendiniz izleyin, görün burada. Güzel olabilir. Yani beş yıldız sonuçta. Ve, e, çok daha iyi bir sopa da elde ettik. Yani mızrak aslında. Ama yapacak bir şey yok. Karakterimiz maalesef, maalesef Mona. Mona çok aşırı kötü değil. Özellikle donma oynuyoruz. Hani çok çok kötü değil ama yine iyi karakter de değil yani bizim için. O yüzden hani, e, kötü olur diyebilirim ben buna açıkçası. E, hemen otuz beşinci seviye olur olmaz <laughs> on bir tane görevi bitirdim. Çünkü yapmışız abi hepsini gerçekten. Ve tiyatroya geldim. Tiyatroyu da açmayı başardım. Açtığımız için karakterlerimiz sonsuza kadar güçlendi. Ama tabii bu sonsuza kadar değil yani bu yirmi yedi günlük süre boyunca güçlendi ama Yani çok da büyük bir sıkıntı değil açıkçası. E, en azından ve bu oyunu sonsuza kadar etkileyen bir şey aslında. Yani bundan sonra mesela diyelim Sucrose o arenanın, tiyatronun içerisinde olursa yirmi sekiz gün boyunca Sucrose güçlenecek. Ve onun sonrasında Sucrose'un gücü gidecek. Bir başka karakterimiz yirmi sekiz gün boyunca güçlenecek. Yani tiyatroyu açtığınız andan itibaren karakterler sonsuza kadar değişiyor aslında bir nevi. Bu büyük, o kadar büyük olmuyor ama o kadar küçük de olmuyor. Gelişim kısmını da çok hızlı kestiğimi görüyorsunuz. Bunu çok anlatmıyorum çünkü hani, e, neredeyse sadece ulti attım. Daha sonra Charlotte ve Rosaria ultisini koydum. Bir tane de Xiangling ultisiyle erimeyle direkt içinden geçtim bütün ortamın. Çünkü çok vuruyoruz. Gerçekten inanılmaz hasar çıkartıyoruz. Daha sonra tabii tiyatroya anlattım size ama boşuna mı anlattım? Hayır, çünkü tiyatroya girmemiz için yedi karakterimiz var. Fakat bizim sekiz karaktere ihtiyacımız var. Ve ultiyi bayağı rezil atmışım bu arada. Ee, sekiz karaktere ihtiyacımız var. yedinci karakterimiz, e, Sucrose ve Xiangling, Alev ve, e, Anemo. Bir tane de, e, elektrik karakterine ihtiyacımız var. Çünkü buz şu an için aktif değilmiş maalesef. E, ve bunun da en iyisinin Lisa olduğuna karar verdim. Çünkü hani çok şey yaparsak, nasıl diyeyim, su karakteri bulursak Hyper Bloom da yapabiliriz diye düşünüyorum. Bu yani çiçeklenme, aşırı çiçeklenme yapabiliriz. Ki aşırı çiçeklenme çok iyi hasar vuran bir, e, elemental reaksiyon. Onu da kesinlikle yapmayı düşünüyoruz. Daha sonra bu arkadaşın mutfağını temizledik, e, hayaletlerden ve o da bize bir yemek verdi ve yemeği Xiao'ya getirip kendisini safımıza kattık. Tabii, e, Xiao'yu kattık ama daha geriye iki üç tanesi daha var. Özellikle hepsini şey yapmamız lazım. Kendi tarafımıza çekmemiz lazım. Mooncarver'la başlıyoruz ki yanlış bilmiyorsam ismi Mooncarver'dı. Mooncarver'la başlayıp arkadaşını kurtarıyoruz. Bu, e, ka-, arkadaşım yoksa kardeşim hatırlamıyorum ama galiba kardeş olması lazım. Bu adamın kardeşini kayalardan kurtarıyoruz ve diyoruz ki helal sana, e, sen şeysin artık, serbestsin, çık git. Ve şöyle bir şey var bu arada. Bu hani, e, Mooncarver'la çalıştığınız kısım, Mooncarver değil pardon, e, şu uçan Cloud Retainer, aynen şu karakter olan eklenen Xianyun yani. Onun, e, orijinal formuyla konuşmaya giderken ki ağacın üstüne bu şekilde çıkmayı başarırsanız buradan direkt karşıya atlayıp bütün görevleri geç-, es geçebiliyorsunuz. Ee, buradan sonra da hemen banka geri döndük ve bankada şöyle bir şey var. Bu kısımda videoyu artık bitireceğim. Çünkü bu banka kısmında ikinci görev kısmına geçiyoruz. Ve evet, daha chapter bir ikideyiz ve biz kırk, otuz altı seviye macera rütbemiz var. Ki Fontaine kırk seviye macera rütbesinde açılıyor. Onu da hatırlatma geçeyim. Fontaine'e ulaştığımızda çok büyük ihtimalle elli ya da elli beşinci seviye olacağız. Her neyse dostlarım, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım izlerken beğenmişsinizdir ve umarım zevk almışsınızdır. Görüşmek üzere.